Çok değerli temsilcileri, saygıdeğer basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, Türkiye Makine Federasyonu tarafından organize edilen iki bin yirmi iki yılı Makine Zirvesi'nde sizlerle bir arada bulunmaktan, sizlerin fikirlerine eşlik etmekten, onları değerlendirme fırsatı bulmaktan gerçekten büyük bir memnuniyet duyuyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Makine sektörü için kritik öneme sahip olan yeşil ve dijital dönüşüm konularının tartışılacağı bu zirvenin sanayimiz ve ülkemiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Değerli misafirler, malumunuz iki değiş-, iklim değişikliği ve pandemi, ardından da gelen savaş şartları sebebiyle dünya ekonomileri gerçekten zor sınavlardan geçiyor. Biz de elbette küresel düzeyde yaşanan olumsuzluklardan etkileniyoruz. Buna rağmen sanayimiz öncülüğünde kaydettiğimiz başarılar da bir gerçek olarak karşımızda duruyor. Bakınız, ekonomilerin küçüldüğü ya da yerinde saydığı iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında Türkiye gösterdiği büyüme performansıyla O E C D ve A B ülkeleri arasında ilk sıralarda yer aldı. Bu yılın ilk çeyreğindeki yüzde yedi nokta üçlük büyüme de bu serinin bir rastlantı olmadığının ispatı konumunda. Global tedarik zincirlerinin koptuğu bir dönemde güçlü sanayimiz önemli işlere imza atarak Türkiye'nin alternatif bir üretim üssü olabileceğini tüm dünyaya gösterdi. Bunun en somut göstergesi de her ay yeni rekorlar kıran ihracatımız. on iki aylık ihracatımız iki yüz kırk iki milyar doları aştı. Elbette bu başarıdaki aslan paylarından biri de makina sektörümüze ait. Tabii Adnan Bey dünya ekonomisinden aldığımız paydan bahsetti. Doğru, dünya ekonomisinden aldığımız payların yıllar içerisinde farklılık gösterdiğini görebiliyoruz. Ama ihracattan aldığımız paylara baktığımızda da son yirmi yılda bu payın, e, sürekli bir şekilde büyüdüğünü de görebiliyoruz. Tabii çok geniş bir ürün yelpazesine sahip olan makine sektörü imalat sanayi açısından kilit konumda. on sekiz bin üç yüz firmayla faaliyet gösteren sektör yirmi üç milyar doları aşan performansıyla iki bin yirmi bir yılında en fazla ihracat yapan sektörlerden bir tanesi oldu. iki bin yirmi iki yılında bu rakamın yirmi yedi milyar dolara ulaşacağını öngörebiliyoruz. Tabii şu öz eleştiriyi de bizim yapabilmemiz lazım. Yüksek ihracatın yanında makine sektöründe otuz beş milyar doları bulan bir ithalat var.
Bu durum bizler için ciddi bir bağımlılık oluşturuyor ve gerçekten ekonomimiz üzerinde ciddi bir yük oluşturuyor. Tabii burada bizim üreterek ihracat yapma mecburiyetimizin altını çizmemiz lazım. Evet, biz doğal kaynaklar bakımından zengin bir ülke değiliz. Keşke bizim de petrolümüz, doğal gazımız en azından bize yetecek kadar olmasaydı. Biz bu cari açığı enerji sebebiyle dışarıya vermeseydik. Ama şansımız yaver mi gitti diyeceğiz Adnan Bey'in söylediği gibi. Hamdolsun şu anda Karadeniz'de bulduğumuz gaz keşfinin e, bizi farklı bir noktaya taşıyabileceğini de görebiliyoruz. Evet, şu an için belki tüketimimizin onda birlerine, onda ikilerine gelen bir rakamı keşfetmiş bulunuyoruz ama e, bu rakamın oluşturacağı etkinin de farkındayız. Ama şunun da altını çizmem gerekiyor. Her şey makinayla ilişkili. Daha yeni Filyos'a gittik ve oradaki sahada yapılan çalışmaların tamamının makinalarla ilişkili olduğunu gördük. Yerin iki kilometre, iki buçuk kilometre altında on iki kilometrelik bir alanda açılan kuyuların bütün bağlantıları makinalarla ilgili. Kuyu başındaki vanalardan oraya döşeyeceğiniz hatlara, robotik sistemlere kadar, hatta kullandığınız boruya kadar hepsi aslında makinalarla ilişkili bir sektörden bahsediyoruz. Ve burada e, tamamen dışa bağımlı olduğumuzu gördük. Demir çelikte bu kadar güçlü bir firmayız ama o boruları biz Türkiye'de üretemiyoruz. Hepsini ithal etmek zorunda kalıyoruz. Diğer makine ekipmandan zaten bahsetmiyorum. Ee, İnşallah bu dışa bağımlılığı azaltacak şekilde yerlileşme ile ilgili ne projelerimiz var? Ben bunlardan e, biraz sonra bahsedeceğim ama biz yeni ekonomi politikalarımız ve ülkemizdeki girişimcilik ruhu sayesinde bu sorunların hepsini aşabileceğimize inanıyorum. Milli Teknoloji Hamlesi vizyonuyla yolumuzdaki taşları şu anda bile birer birer kaldırıyoruz. Tabii biraz önce söyledim, makine sektörü ülkemiz açısından kilit sektörlerden bir tanesi. Buradaki üretimin büyük bölümü diğer sektörlerde girdi olarak kullanılıyor. Gıda, tekstil, mobilya, otomotiv, tarım, inşaat, nakliye, kimya, uzay havacılık ve savunma sanayi gibi aklınıza hangi sektör gelirse buradaki sektörünün hepsini doğrudan etkileyen bir alandan bahsediyoruz. Bu açıdan bakınca makine sektörü için reel ekonominin lokomotifi dersek herhalde yanlış söylemiş olmayız.
Yüksek teknolojili yapısını da göz önünde bulundurduğumuzda makine sektöründe sağlanacak olumlu ilerlemeler ekonomi üzerinde devrim niteliğinde etki oluşturma potansiyeline sahip. Bu nedenle makineyi sanayi sektörü stratejimizde öncelikli sektörlerden bir tanesi olarak belirledik. İthal ettiğimiz kritik ürünlerin Türkiye'de üretilmesi için büyük bir atılım içerisindeyiz. Bu bağlamda teknoloji odaklı sanayi hamlesi programına biliyorsunuz makine sektörüyle başladık. Makine sektörü çağrısı kapsamında yirmi projeye yaklaşık iki milyar liralık destek kararı aldık. Bu projelerin hepsi stratejik öneme sahip ürünlerin Türkiye'de üretilmesini hedefliyor. Servo motorlar, C N C tezgahlar gibi ithal edilen birçok ürün artık yerli ve milli imkanlarla bu program sayesinde şu anda Türkiye'de üretilebiliyor. Yine hamle programının diğer bir önemli ayağı olan üretimde yapısal dönüşüm çağrısı da makine sektöründeki firmalarımızın oldukça yoğun ilgi gösterdiği bir çağrı oldu. Hazır sektör temsilcileri de buradayken burada bir müjde vermek isterim. Teknoloji odaklı sanayi hamlesi programının üretimde yapısal dönüşüm çağrısının değerlendirme sonuçlarını da inşallah yarın açıklayacağız. Ben şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Diğer taraftan baktığımızda sanayimizin bel kemiği olan organize sanayi bölgelerimizden altı tanesi makina ihtisas organize sanayi bölgesi olarak şu anda hizmet veriyor. İMES sanırım sponsor olmuş. Onun da burada logosunu gördüm. Yatırımın ve üretimin merkezi olan bu organize sanayi bölgelerindeki parsellerin hepsi üretime geçtiğinde yaklaşık elli bin kişiye Türkiye'de istihdam imkanı oluşturulacak. iki bin on ikiden bu yana makine imalatına yönelik baktığımızda beş binin üzerinde yatış, yatırım teşvik belgesi düzenlediğimizi görüyoruz. Bu sayede yatırımcılarımıza çok cazip avantajlar sunuyoruz. Elbette yatırımların yanında inovasyon kültürünün de makine sektörünün gelişmesi için önemli bir etken olduğunun gayet farkındayız. İşletmelerimizin Ar-Ge ve yenilik faaliyetlerini destekleyecek etkili programları buna, bu manada hem bakanlığımız hem de bağlı ilgili kuruluşlarımızla uygulamaya devam ediyoruz. TÜBİTAK ve KOSGEB aracılığıyla makine sektörüne sunduğumuz Ar-Ge, yenilik ve dijital dönüşüm odaklı desteklerin tutarı şu anda bir buçuk milyar lirayı geçmiş durumda. Önümüzdeki dönemde bu destekleri arttırarak devam ettireceğiz. Ama şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Siz yeter ki yatırım yapın, üretim yapın, istihdam sağlayın. Biz her daim sizin yanınızda olmaya devam edeceğiz. Hep birlikte ülkemizi en büyük makine üreticisi ve ihracatçısı ülkelerden biri yapmakta kararlıyız ve bunu başaracağımıza da yürekten inanıyoruz. Tabii buraya gelmeden önce yukarıda bir parça sohbet etme imkanımız oldu. Burada gerçekten organizasyona yapılan yatırımların ve işbirliğinin önemi var. Eğer ölçek ekonomisi oluşturmak istiyorsanız mutlaka bir araya gelmeyi başarmalısınız. Ama maalesef Türkiye'de işbirliği kültürü gelişmiş mi dersek kendimizi kandırmamıza gerek yok. Bugün aynı aileden iki kardeşin bile bir süre sonra yan yana duramadığı bir kültür atmosferinde Türkiye sanayisi gelişmeye çalışıyor. Ama bunu aşmamız lazım. Bizim KOBİ dediğimiz firmalar ya Almanya'daki KOBİ denilen firmaları karşılaştırdığımızda zaten aradaki farkı görebiliyoruz. Bu ölçeği oluşturmak işbirliğinden geçiyor. Bu ölçeği oluşturmak yan yana gelmekten geçiyor. Burada bile işte derneklerimizin sayısına baktığımızda onlarca aynı alanda hizmet eden derneğimiz var. Bunları mutlaka konsolide etmemiz lazım. Bir araya gelmemiz lazım. Şöyle bir deyiş var. Üç tane Türk yan yana gelse ortaya dört tane dernek çıkar diye bir deyiş var. Gerçekten bunları aşabilmemiz lazım. Bunu aşmanın yolu da evet biz kamu tarafı olarak odaklı, nereye destek vereceğimizi bilerek, işbirliğini teşvik ederek önümüzdeki dönemde biz bu destekleri vereceğiz. Ama bu manada da sizlerin mutlaka işbirliğinin önemini e, anlamanız, içinize sindirmeniz, böyle hareket etmeniz gerekiyor. Burada el birliği yapmamız ve ölçek ekonomisini mutlaka yakalamamız lazım. Değerli katılımcılar, hem makine sektörünün hem de e, tüm sanayimizin önümüzdeki dönemde rekabetçiliğini belirleyecek koşullardan bir tanesi de herkes söyledi, yeşil dönüşüm. Kalkınma açısından ekonomik büyüme artık tek başına yeterli değil. Bu büyümenin sürdürülebilir ve çevreye saygılı olması kalkınma açısından artık en önemli kriter konumunda. Nitekim Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı kapsamında uygulamayı planladığı sınırda karbon düzenlemesi de bu bunu öngörüyor. Biraz önce Sayın Büyükelçi Yeşil Mutabakat'ın genel çerçevesinden bahsetti. Kısaca özetlersek aslında Avrupa Birliği şunu diyor. Üretirken doğada karbon izi bırakıyorsanız A B ülkeleri sizden yapacağı tedariğe ekstra vergiler getirecek ya da sizden e, tedariği tamamen kesecek. Dolayısıyla önümüzdeki dönemin kazananları yenilikçi yöntem ve teknolojilerle ekonomisinde yeşil kalkınma devrimini başaran ülkeler arasında olacak. Biz de zaten iklim değişikliğiyle mücadele konusundaki kararlılığımızı Paris İklim Anlaşması'nın imzalayarak göstermiştik. Benzer şekilde Avrupa Yeşil Mutabakatı'na uyumla ilgili gerekli tüm hazırlıklarımızı da kamu tarafı olarak, bakanlıklar olarak biz sürdürüyoruz. Yatırım, üretim, istihdam ve e, politikalarında köklü değişiklikler e, oluşturacak e, bir, bu dönüşümü e, biz ekonomik kalkınmamıza uygun bir şekilde inşallah başaracağız. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak da bu süreci doğru şekilde yönetmek, fırsatları değerlendirerek ülkemizin rekabetçi konumunu daha üst sıralara taşımak için bizim üzerimize düşen ne varsa da biz bunu yapmakta kararlıyız. Şu anda sektörlerle, paydaşlarla işbirliği içerisinde de bunların uygulamasını gerçekleştiriyoruz. Birkaç tane örnek vermek isterim. Biliyorsunuz yakın zamanda KOSGEB aracılığıyla KOBİ Enerji Verimliliği Destek Programı'nı başlattık. Bu programla işletmelerin yetkilendirilmiş kişilere yaptıracakları enerji etüdü maliyetlerini biz KOSGEB olarak üstleniyoruz. Bununla da kalmıyoruz. KOBİ'lerimizin etüt sonucunda öngörülen değişiklikleri hayata geçirmeleri durumunda buradaki giderlerin bir kısmını da yine biz karşılayabiliyoruz. Yine aynı şekilde işletmelerin ellerindeki verimsiz elektrik motorlarını verimlilerle değiştirmeleri için yüz bin liraya kadar, verimlilik artırıcı giderleri içinse dört yüz bin liraya kadar biz KOSGEB'le bir e, maddi destek veriyoruz. Tabii burada şunun altını çizmemiz lazım. Adnan Bey de söyledi, biraz da kendimizi eleştirmemiz lazım. Ben bu programlara baktığımda arkadaşlarımızın bu programların duyurularıyla ilgili, işletmelerimize tanıtımıyla ilgili maalesef yeterli sonucu alamadıklarını görüyorum. Bu kamunun hantallığından e, kaynaklanabilir. Orada çalışan arkadaşlarımızın iş yapış şeklinden kaynaklanabilir. Ama burada özellikle S T K'lara önemli bir görev düşüyor. Eğer biz verimlilik arttırıcı bu kadar güzel uygulamalar yapıyorsak bunları bizim işletmelere, firmalara tanıtabilmemiz lazım. Burada S T K'lar devreye bilir, devreye girebilir. Kendi üyelerine bu işleri en güzel şekilde anlatabilir. Bu destekleri beraber verebiliriz. Eğer revize edilmesi gereken alanlar varsa sahadaki uygulamalarla da biz bunları beraber revize edebiliriz. Ama biz desteği ortaya koyup bu destekten faydalanan işletme görmediğimizde gerçekten üzülüyoruz. Burada verdiğimiz desteklerin güzel neticeler alabileceklerini e, biz biliyoruz. Bu manada mutlaka sizlerle beraber çalışmak istiyoruz. Yine diğer önemli bir çalışmamız sanayinin kalbi konumundaki organize sanayi bölgeleriyle ilgili. Buraların yeşil O S B'lere dönüşümünü hızlandıracak altyapı yatırımlarını desteklemek üzere Dünya Bankası'yla bir kredi e, anlaşması yaptık. Dünya Bankası'ndan temin ettiğimiz üç yüz milyon dolarlık krediyi organize sanayi bölgelerimizin kullanımını açtık. Bu sayede O S B'lerimiz gerekli altyapı yatırımlarını yaparak suların geri kazanıldığı, yenilenebilir enerjinin daha fazla kullanıldığı, daha az karbon izi bırakan, daha sürdürülebilir e, sanayi alanlarına inşallah dönüşecek. Yine bir başka uygulamamız yeşil büyüme stratejimizin önemli bir parçası olarak elektrik üretiminde yenilenebilir enerjinin çok daha fazla ön plana çıkmasını istiyoruz. Lisanssız rüzgar ve güneş enerjisi yatırımları şimdiye kadar sadece K D V istisnası ve gümrük vergisi istisnasından faydalanabiliyordu. Yakın zamanda Sayın Cumhurbaşkanımızın kararıyla bu destekleri bir üst noktaya taşıdık. Güneş ve rüzgar enerjisinden elektrik üretilmesine yönelik lisanssız yatırımlar nerede yapılırsa yapılsın, İstanbul'da dahi yapılsa bundan sonra en az dördüncü bölge desteklerinden faydalanabilecekler. Ben e, firmalarımızın enerji maliyetlerini düşürerek rekabet güçlerini daha da arttırmalarına imkan sağlayacak bu uygulamadan e, faydalanmalarını gerçekten önemsiyoruz.
İkinci ayın sonunda biz bu teşviği başlattık. Bugüne kadar geldiğimiz noktada yaklaşık sekiz yüz megawattlık lisanssız üretim için bize başvuru oldu. Ama güneşimiz bol, rüzgarımız bol, enerji maliyetleri ortada. Bütün firmalarımız mutlaka bu desteğe başvursunlar. Bugün geldiğimiz noktada bunların geri ödeme süreleri iki buçuk seneye kadar inmiş durumda. Bir yatırım yapacaksınız, iki buçuk senede geri alacaksınız. Herhalde e, ticaret anlamında da oldukça ciddi bir avantajdan bahsediyoruz. Yine değerli misafirler, bu alanlarda e, standartlarla ilgili Adnan Bey'in söylediği hususta da ben ufak bir saptama yapmak istiyorum. Gerçekten evet, yeşil dönüşüm, e, yeşil mutabakat, çevreci üretim hususu dünyamızın geleceği ve sürdürülebilirliği açısından önemli ve değerli. Biz zaten geleneksel anlamda da kendi medeniyet değerlerimiz anlamında da bu hususlara saygı göstermek mecburiyetindeyiz. Ama bunun her zaman bir koruma mekanizması olduğunun da farkında olacağız. Evet, Avrupa Birliği bu işe öncülük ediyor ama burada kendi ekonomisini ve kendi sanayisini korumak istediği gerçeğini de göz ardı etmeyeceğiz. Sayın Büyükelçi kusura bakmasın ama gerçekten burada yapılan işlerde bizim bir adım önde olmamız gerekiyor. T S E ile birlikte standartların belirlenmesi sürecinde bir adım önde olmamız gerekiyor ve bu alanlarda ne kadar çok teknoloji üretebilirsek, ne kadar çok yeni e, inovatif işleri ortaya çıkabilirsek, çıkarabilirsek bir adım önde olduğumuzu da bilmemiz gerekiyor. Yoksa iş sadece karbon iziyle ilgili olsaydı ben isim vermeyeceğim ama bugün dünyadaki karbon salınımının yarısını sadece bir ülke gerçekleştiriyor. Ve o ülkedeki Avrupa yatırımlarına baktığınızda sadece Almanya'nın iki yüz milyar eurodan fazla o ülkede yatırımları var. Dolayısıyla burada karbon izi önemli ama korumacılığı da mutlaka aklımızın bir köşesinde tutarak adımları atmamız, rekabetçiliğimizi bu manada korumamız gerekiyor. Ben sözlerimi daha fazla uzatmayacağım. Makine sektörü sahip olduğu teknoloji ve yenilik potansiyeli sayesinde ekonomiler üzerinde gerçekten yıkıcı etki oluşturabilme yeteneğine sahip. Sektör ileri geri bağlantıları nedeniyle sanayimiz açısından çok kritik bir konumda. Ana ve yan sanayi geliştikçe peşi sıra pek çok sektörü de besleyen bir yapıdan bahsediyoruz. Dolayısıyla yapılan bir birim yatırım ekonomiye misliyle katma değer olarak geri dönecek. Yeşil ve dijital dönüşüme yönelik çalışmalar sektöre büyük katkılar sunacak ve önümüzdeki dönemde rekabetçiliğimizi inşallah çok daha ileri noktalara taşıyacak. Ben bu vesileyle tüm firmalarımızı bakanlığımızla sıkı dirsek teması içerisinde olmaya ve bakanlığımızın desteklerinden azami istifade etmeye davet ediyorum. Gelin hep beraber makine sektörünü hak ettiği seviyeye taşıyalım. İnşallah makine sektörünü global anlamda şu anda ben bir marka olduğuna inanıyorum ama tercih edilen bir marka haline getirelim. Burada sektörler önemli. Ee, evet, geleneksel olarak çok güçlü olduğumuz sektörlerde makine açısından baktığımızda zayıf olabildiğimizi görebiliyoruz. İşte tekstil, Türkiye tekstilde çok güçlü bir ülke ama tekstil makinalarına baktığımızda e, belki de en geri olduğumuz alanlardan bir tanesi. İşte bu alanlara nasıl yoğunlaşacağız? İşbirliği sayesinde yoğunlaşacağız. Organizasyonlarımıza yatırım yaparak e, yoğunlaşacağız ve inşallah bu eksik olduğumuz kısımlarda da kendimizi güçlendirerek Türkiye'nin makinedeki marka değerini en üst seviyelere taşımış olacağız. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken bu toplantının düzenlenmesinde emeği geçen tüm taraflara başta MAKFED olmak üzere şükranlarımı sunuyorum. Buradaki toplantıların verimli işbirliklerine ön açmasını temenni ediyorum. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Sayın Bakanımıza değerli konuşmaları için şükranlarımızı sunuyoruz ve bir iki dakika daha bakanımızı sahnede misafir etmek isteriz. Zira günün anısına aile fotoğrafı e, için kendilerinden bir iki dakika daha e, sahnede olmalarını istirham ediyoruz. Kıymetli misafirler, değerli bakanımız sahnedeyken aile fotoğrafı çekimi için değerli protokolü sahneye davet ediyoruz. Sayın Büyükelçim, Sayın Bakan Yardımcım, Sayın Tim Başkanım, değerli MAKFED Yönetim Kurulu ve MAKFED Dernekleri Başkanlarını sahneye davet ediyoruz efendim. Niye?
Sayın Bakanımıza değerli konuşmaları